Yedili çarpım tablosunu unutmuşum. Bana kim öğretir? Sizden biri öğretebilir mi? Gel bakalım. Şimdi size Ichcha yedili çarpım tablosunu gösterecek. Hadi Ichcha.
Yedi çarpı bir yedi, yedi çarpı iki on dört, yedi çarpı üç yirmi bir.
Şuna bak.
Sen ayağa kalk. Yedi çarpı sekiz kaç eder?
yetmiş iki. Hayır. yetmiş sekiz.
Başkalarına gülmek çok kolaydır çocuklar. Şimdi söyle bakalım bu kıza neden gülüyorsun ha? Çünkü o Hintçe konuşuyor değil mi? Otur. Sevgili çocuklar, siz Hintçe anlar mısınız? Aranızda İngilizce bilmeyen vardır ama Hintçe bilmeyen sanırım yoktur. Yiyen bilgi demektir ve bilginin dili olmaz çocuklar. Hintçe konuşan küçüktür. İngilizce konuşan büyüktür. Asla böyle bir şey yoktur. İngilizce öğrenmelisiniz. Ama esas olan bilgiye ne kadar değer verdiğinizdir. Aferin canım. Kendine olan güvenin sarsılmasın. Sen de diğerleri gibi İngilizce konuşabileceksin. Tamam canım, oturabilirsin.
Baba.
Tapasya canım gel gel bakalım gel buraya. Evet, nasılmış benim kızım? Bugün okulda ne yaptınız anlat bakalım.
Çok iyiyim.
Öyle mi?
Bugün bir masa tasarladık. Bir de resim dersinde resim yaptık.
Ah, benim güzel kızım, aferin sana. Ichcha, gel buraya.
Ichcha, buraya gel. Babamın dizi çok güzeldir.
Hadi gel.
Hadi. Gel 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 gel. Ha? <laughs> Oo, evet. <laughs> Oo, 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 oo. Çocuklar bu kadar yeter. İn bakalım. Ah, babanın nefesi kesildi. Ne kadar da büyümüşsün sen böyle. Güçlü baban yoruldu. Artık seni taşıyamaz oldum Tapasya.
Bir daha baba.
Söyledim ya kızım, çok yoruldum. Ha? <laughs> Evet. <laughs>
Baba, eğer yorulduysan neden Ichcha'yı da aldın?
Ichcha mı? Ama o çok küçük. Öyle değil mi? Ha? <laughs> Hadi. Hadi. Evet. Hadi. Hadi bakalım. Hadi Ichcha. Hadi. Evet Ichcha. Evet. Hop. <laughs> Gelin bakalım. Bugün okulda ne yaptınız söyleyin. Hadi anlat bana Ichcha. Dinliyorum. Söyle. Seni dinliyorum, evet.
Bugün mü resim dersi vardı?
Resim dersi.
Evet evet. Resim dersinde hocamız şeyin üzerine istediğiniz resmi yapabilirsiniz dedi. Ee, şeyin neydi o? Aa, bilirsiniz. Onun adı neydi? Dilimin ucunda. Ee, beyaz kağıdın.
Resim defteri.
Evet, evet ondan. Üçgen ayaklarda duruyor.
Öyle mi? Hmm.
Ichcha, sen de hiçbir şey bilmiyorsun. O şövalye. Şövalye.
Ichcha, git de üstünü değiştir. Öyle otur. Kızım sen de üstünü değiştir. Hadi.
Ben değiştirmeyeceğim. Okul formamla oturacağım.
Tapasya, kızım. Ne oldu buna?
Ee, ne diyordun sen?
Aa, şey, resmimi çok beğendiler.
Aa.
Ve herkes beni alkışladı.
<laughs> Aferin kızıma benim. Harika.
Baba, seninle konuşmak istemiyorum.
Ben biliyorum canım. Üzüntünün sebebini biliyorum. Kızım, ben sana söylemiştim. Ichcha senden her şeyini alacak. Yarını bile beklemedi, öyle değil mi? Eskiden sen ona hangi oyuncağını versen onunla oynardı. Bazen senin elbiselerinle ayakkabılarını giyerdi. Ama bugün her şeyi var. Çünkü bu evde yaşıyor ve senin gittiğin okula gidiyor. Yavaş yavaş senin elindeki her şeyi alacak. Ve sonra annen de baban da onun olacak.
Hayır. Babamla annem sadece benim. Sadece benim ve başka birinin olamaz. Yalan söylüyorsun sen.
Eğer yalan söylüyorsam... Peki sen de biliyorsun. Babanı bugün senden alan kim? Sen burada tek başına oturuyorsun. Ama Ichcha içeride baban ve annenden çok güzel sözler duyuyor. Seninle hiçbir zaman ilgilenmiyorlar. Artık hep onunla ilgileniyorlar. Öyle değil mi? Ha?
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।